Yazdıktan sonra ben her bölümü yolluyordum editöre. O üç beş düzeltme yapıyordu falan. İlginç bir süreçti bu açıkçası. Ben de kendimi onu izler buldum. O yüzden de acayip hoşuma gitti bu. Yani böyle bir şeye sebep olmuş olmak da e, ilginç. Böyle bir şeyin benden çıkmış olmasına tanık olmak da ilginç. Sonuçta yani istediğin kadar kurgu yap, bir hayattan bir şeyler çekmek zorundasın yani. Tamamen hayatın dışında olan bir kurgu yapmak mümkün değil.
Beste ve şarkı sözü böyle paralel gidiyor birbirlerine ama yani önce sözü yazalım sonra müzikleri koyalım. Hani böyle bir ikilem oluyor ya, bizim gibi amatörlerde oluyor daha çok hani.
Ya bu yani herhalde ilk çağlardan beri sorulan soru bu.
<chuckles> Evet, sizinkini merak ettim.
Önce beste mi, önce söz mü geliyor? Evet. Senin yazacağın bir kitabı ben okuduğumda benim hayatımdan farklı olduğu için benim hayatım dışında gibi oluyor.
Evet.
Yani sen bu kitabı okuduğunda sen de aynı şeyi hissedeceksin. Onun için zaten filmleri seyrediyoruz, kitapları okuyoruz. Edebiyat o yüzden var, müzikleri o yüzden dinliyoruz. Başka hayatlara tanık olmak için.